Değerli Ünal Gebeş YouTube takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle su ölçümü yapacağım. Elimde T D S metre görüyorsunuz arkadaşlar. Bu T D S metre suyun içindeki katı madde miktarını gösteriyor. beş farklı su markası, dört tanesi farklı firmaların su markası. En baştaki de çeşme suyu. Bu çeşme suyu arkadaşlar. Burada da dört markanın hazır suları var. Arıtılmış sular bunlar. Bu da çeşme suyu. Şimdi elimde gördüğünüz cihazla suları ölçeceğiz. Öncelikle bu T D S metre ne işe yarar? Değerli dostlar, T D S metre suyun mineral ve iyon zenginliğini gösterir. Suyun içindeki tuz, mineral, metal miktarını gösterir. T D S seviyesi ne kadar düşükse arkadaşlar, bu cihazdaki T D S seviyesi ne kadar düşükse su kalitesi o kadar iyi oluyor. Eğer T D S oranı yüksekse su kalitesi düşük oluyor arkadaşlar. T D S metrenin, elimde görmüş olduğunuz T D S metrenin kaliteli suyu ölçmesi için suyun otuz ile altmış arası olması gerekiyor. Yani T D S metre cihazımız otuz ile altmış arasında su oranını gösterdiğinde su kaliteli demektir. altmıştan sonraki suların kalitesi daha da düşüyor. İçilebilir su otuz ile altmış derece arası oluyor arkadaşlar. yüz yirmi dereceyi geçen sular içilemez. Kalitesi su demek. Evet değerli takipçiler, T D S metremizde beş farklı suyu ölçeceğiz. dört farklı su, farklı firmaların hazır suları. En baştaki bu suyumuz değerli dostlar, çeşme suyumuz. Bunlar da firmaların, farklı firmaların hazır suları. Şimdi ilk olarak arkadaşlarım T D S metremizi açıyorum. Bakın T D S metremizin ucunda metal bir madde var. Bakın T D S metremizin ucu metal şekilde gördüğünüz gibi. Bu metal suyun içine girdiği zaman bize dereceyi gösteriyor. T D S metremizin ucu metal. Bu metal suya girdiği zaman suyun içindeki katı madde miktarını gösterecek.
Evet değerli takipçilerim, T D S metremizi açıyorum. Bakın T D S metremiz şu anda sıfır sıfır gösteriyor.
Beni sindikal araya girdim mesela.
Değerli takipçiler, öncelikli olarak en baştaki
Kararsız sonuna kadar. Çıkacağım buradan.
hazır sudan başlıyorum.
O gün işte bir ay sıcak.
Şu anda sizler için en baştaki sudan başlıyorum. Şu, şu sudan başlayacağım. Böyle geleceğim. Şu çeşme suyu.
Babamın öldüğü gün ruhuma senesine kadar
Evet, şu anda
çok makbul geldi.
ölçüyoruz.
Bilmem sen kişileri biraz dolandı da.
İlk suyumuzun ölçümünü yapıyorum.
Bayram
Bakın şöyle.
yirmi beri yok. Ramazan bayram.
Değerli arkadaşlar, ilk hazır suyumuz yüz dört çıktı.
Konuşmuyorduk biz. Babamın hastalığı geçti.
Bakın. İlk hazır suyumuzu ölçümünü yaptım. yüz dört çıktı.
WhatsApp'tan bayramlaşacağız yani. Geldik kahvaltı yaptık.
Epey bir yüksek oran çıktı.
Telefon falan gelmedi.
Normalde otuz ile altmış arası çıkması gerekiyor kaliteli olması için hazır suyumuzun.
Yok dışarıya gitsin dedi.
yüz dört çıktı.
Ama baloncuklar var.
Şimdi bu suyumuzu bırakıyoruz.
Ama çok baloncuk var öyle.
T D S metremizi sıfırladık.
Duvara bak, duvara gider, cama baktım, camdan
Ucunu siliyorum.
bak aynen duvara baktım, duvara
Evet değerli takipçilerim, şimdi ikinci sıradaki suyumuzun ölçümünü yapıyorum. İkinci sıradaki hazır suyumuzu ölçüyorum. Evet değerli takipçilerim, ikinci sıradaki hazır suyumuz doksan yedi çıktı. Bakın
Her zaman ben çok sobalar
doksan yedi. Epey yüksek bir oran. İkinci hazır suyumuz doksan yedi çıktı. Şu an sıfırlandı T D S metremiz. Yine siliyoruz. T D S metremizi siliyorum. Evet değerli takipçilerim, üçüncü suyumuza geçiyorum. Değerli takipçilerim, üçüncü suyumuz yetmiş beş. Evet bakın yetmiş beş çıktı. Üçüncü hazır suyumuz yetmiş beş. Evet, suyumuzu bıraktım. Üçüncü suyumuzu bıraktım. T D S metremizi tekrar kurutuyoruz. Metremizi kuruttuk. Evet değerli takipçilerim, şu anda dördüncü suyumuzu alıyorum elime.
Babamın arkadaşı Libya'ya
Evet değerli takipçiler, dördüncü suyumuz, hazır suyumuz altmış dört çıktı.
Daha çok ne kadar güzel.
Şöyle
Kaç kişi geldi? Şimdi biliyorsun.
altmış dört.
Türkiye'de biz ne gidiyoruz? Çanta çanta para gidiyor. Güzel diyorlar, sen geldin gel. Ben diyorum ki yani yok geldim tecrübe vereceğiz.
Evet, dördüncü hazır suyumuzu da bıraktım.
Komisyoncu tüccar. Evlendirme komisyonu.
Ve T D S metremizi tekrar sıfırlandı. Ve kurutuyorum.
Babanın yüzde otuz beş, öyle oldu. Allah o kimsenin belasını versin.
Evet değerli takipçilerim, şu anda T D S metremizde ölçüme devam ediyorum.
Ha, efendim?
Değerli takipçilerimiz, son suyum çeşme suyu. Bu, bu su çeşme suyu.
Hadi gelin onu.
Bakalım çeşme suyu kaç çıkacak? Evet.
Aynen. Misafirim geldi.
Değerli takipçilerim, şu anda çeşme suyu yüz doksan dokuz iki yüz çıktı. Bakın T D S metreye göre yüz yirmiyi geçmemesi gerekiyor içilebilir suyun. Ama çeşme suyu yüz doksan dokuz çıktı.
Yarın gidiyorsun.
Evet, çeşme suyumuz yüz doksan dokuz bu şekilde. Evet. T D S metremiz sıfırlandı. Tekrar alalım.
Telefon Haftaya gün arabaya binip arabaya gideceğim.
Çeşme suyumuzu tekrar koyalım. Bakın yüz doksan dokuz iki yüz çıkıyor arkadaşlar.
Adam o kadar dönmüş ki vuran adam o kadar korkuyorlar.
Görmüş olduğunuz gibi içilebilir suyun yüz yirmiyi geçmemesi gerekir. Fakat bu iki yüz çıktı. Çeşme suyu.
Yok. Aldım arabayı dedim. Çıktım. Mercedes'ten aldım.
T D S metremizi temizliyoruz.
Hangi yaşta? Beraber gideceğiz askere.
Değerli takipçilerim, sizler için dört farklı firmanın hazır suyunu ve çeşme suyunu T D S metre ile ölçtüm. Ölçümünü yaptım. Hangi suyun daha iyi olduğunu siz karar vereceksiniz.
Beş günlük, beş günlük, beş günlük kapı var kanka.
Bu T D S metreyi siz de alıp evinizde, iş yerinizde suyunuzu ölçebilirsiniz. İnternette satılıyor. T D S metre su ölçüm cihazı yazarsanız internette var.
Arkadaşı
Fiyatları da çok pahalı değil. Ucuz.
biliyor musun hani?
yüz, yüz elli iki yüz lira alabilirsiniz.
Moralin bozulduğunu görür, kendisinden anlar. Bu kadar gitti. Sabahleyin cebine parayı da koyuyor.
Ben bu cihazı üç ay önce yüz T L'ye aldım.
Beş ay oldu.
üç ay önce yüz T L'ye aldım ben bu T D S ölçüm cihazını.
Bir hafta verdi, bir kere de dönmüyor.
Şuradaki düğmeyi açtığınızda
Vermesi.
cihaz ölçüm, ölçüm hazır hale geliyor arkadaşlar.
Ben şey dedi bana ya diyor abi.
Burada da kapağı var.
Bak dedi ben dedi.
Bu şekilde
Bu işte.
Korona zamanında. Seni de alacağım ama dedi. Sen de senin
Gayet güzel.
bir milyar versin, sen milyar.
Normalde T D S metrenin ölçtüğü suyun otuz ila altmış derece arasında olması gerekiyor kaliteli suyun. Fakat
Bu halde de adama neler anlatıyor ya.
sularımızı ölçtüğümde hepsinin altmıştan yüksek olduğunu gördüm.
Bak neler anlatıyor ya. He. Adam
Derece yükseldikçe suyun kalitesi düşer. Derece düştükçe suyun kalitesi artar. Umarım size faydalı bir video olmuştur.
şey yanlış nerede?
Beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Dedi nereden bulmuş diye. Nereden bulmuş diye geliyor ya.
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Ya bu